Ne kadar zamandır hani baş başa dışarı çıkmamıştık. Böyle kendimize bir vakit ayıramadık. Yani ben en son böyle ne zaman dışarı çıktığımızı hatırlamıyorum.
Ne yapsak? Adayı mı arasak bir görüntülü?
Pek daha yeni oturduk yani hani. Hem emzirdim de süt de bıraktık. Ev ahalisi de şimdiye kadar gayet güzel baktı yani herhalde bir iki saat daha bakarlar. Hem bak kıymet anne de orada. <laughs> Değil mi? Destek kuvveti.
Doğru söylüyorsun aslında. Ben bu zamana kadar çocuğumla ilgilenemedim. Ortada bıraktım. Endişelenme hakkımı kaybettim yani.
Peki ben öyle mi demek istedim yani? Hayır endişelen tabii ki, endişelenmen hoşuma da gidiyor ama hani... Ne bileyim bu kadarı biraz fazla değil mi?
Ben yapamadıklarımdan ötürü biraz vicdan azabı çekiyorum galiba. Ona karşı suçlu hissediyorum. Anlatamayacağım bir duygu yani. Hormonların da ilgisi var bu durumla. Ben bir sürü gelgit yaşıyorum. Senin anlaman güç.
Anlıyorum bir tanem, anlıyorum. Ben sadece öyle seni sakinleştirmek istedim. Özür dilerim.